Salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Merhabalar.
Çok değerli hanımefendiler, bugün buraya iştirak eden değerli konuklarımız, Karaköprü Kadın ve Hemşerilik
Ben biraz kendi bakış açımı da sergilemek istiyorum. Yaparlarsa bir zarf, bir kağıt şöyle dağıt.
Fatmagül Kaya, Fatma Özgür Hanım yazmışlar.
Ekmek kutularımızı da şu an bölgede var, kurulmuş, onu da arttırma kararı aldık. Bildiğiniz gibi değil, dışarıdan arandı, yazarlar aradılar. Yani Urfalı eski yazarlar, ben mesela böyle kitap, iki bin, üç bin kitaplığı komple bağışlayanlar oldu. Belediyenin ana kapısından ayrı merkez kütüphane haline getirdik. Mahalle oluştu. Şu an merkez mahallelerimiz tamamlandı. Türkiye ortalamasının üstünde. İşte bu eğitim merkezlerinin katkısı çok büyük olacak. Bunda sürekli sahadayız. Sosyal tesisler, eğitim tesisleri, kültür tesisleri, çocuklarımız için spor tesislerinin oluşması, onlara hizmet vermesi noktasında yoğun bir efor sarf ediyoruz. Şimdi bu yoğunluk içerisinde acaba mesela bizim yapmış olduğumuz hizmetlerde kadınlarımızın bakış açısı ne? Annenin bakış açısı her zaman bir zenginliktir. Annenin bakış açısı her zaman yön ve yönlendirici olmuş. O sebepten dolayı böyle dört ayda bir gününü belirlemiş olduğumuz, olağan kurulunu yaptığımız Kadın Hemşerilik Meclisimizin fikirlerinin kayıt altına alınması önemli. Dolayısıyla çocuk meclisimizi, çocuk hemşerilik meclisimizi, gençlik hemşerilik meclisimizi, kadın hemşerilik meclisimizi kurduk. Şimdi hayırlısıyla cumartesi de Karaköprü Kent Konseyimizi kuruluşunu ve seçimlerini gerçekleştiriyoruz. Bu dört organımız kentin ortak yönetim ve ortak kullanım alanı noktasında çok önemli bir zenginlik ve bakış açısı bize sunacak. Bundan sonraki Kadın Hemşerilik Meclisimizin çalışmalarında kendisine, yönetimine ve tüm üyelerimize başarılar diliyoruz.
Kadın Meclisimizi ilk etapta sayı olarak arttırıp güçlendirerek etkili etkili çoğunluk olacağız. El birliğiyle Urfalı hemşerilerimizle beraber toplumsal yaşamda üretim, iş, siyaset, sanat, kültür alanlarında sesimizi ve etkili çoğunluk olduğumuzu ispatlayacağız ama el birliğiyle.
Etkin, yararlı, sonuca varan toplantılarda hep birlikte buluşmak üzere diyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
İlçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Sayın Başkan'a ve yönetimine bundan sonraki yapacağı çalışmalarda başarılar diliyoruz. İlçemiz için hayırlı uğurlu olsun. Katılımlarınız bizler için önemlidir. Tekrardan Sayın Başkanımız adına saygılar sunuyoruz. Hoşça kalın efendim.